Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. A yüz birin bir Eylül iki bin yirmi iki aktüel kataloğunu inceleyeceğiz. Hemen başlayalım. Toshiba elli beş inç Ultra H D Smart T V altı bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Onvo'nun kırk inç Full H D Android Smart T V'si üç bin iki yüz doksan dokuz T L. İnternet fiyatı üç bin dört yüz altmış dokuz T L. Araştırıp, yani şu an en ucuz A yüz birde gözüküyor. Araştırıp yine bir alabilirsiniz isterseniz. Toshiba otuz iki inç uydu alıcılı Smart T V üç bin doksan dokuz T L, internet fiyatı ise üç bin iki yüz doksan dokuz T L. Reeder P üç Blue Max Lite iki bin yirmi iki cep telefonu bin altı yüz doksan dokuz T L, internet fiyatı bin altı yüz doksan altı T L, gayet internet fiyatıyla aynı. Realme C yirmi bir Y, C yirmi bir Y dört altmış dört cep telefonu iki bin dokuz yüz doksan dokuz T L, internet fiyatı üç bin iki yüz doksan sekiz T L. Araştırıp alabilirsiniz. A yüz bir şu an en ucuz gözüküyor. Gelin, gelelim Flavel'in yedi kilo çamaşır makinesine üç bin beş yüz doksan dokuz T L, internette dört bin yüz doksan sekiz T L'yi bulabilirsiniz. Yine Flavel'in No Frost buzdolabı beş bin dört yüz doksan dokuz T L, internet fiyatı altı bin yüz doksan dokuz T L. Aprilla'nın saç kesme makinesi yüz elli dokuz T L, internet fiyatı yüz altmış dokuz T L. Kiwi'nin seramik tabanlı ütüsü iki bin watt iki yüz elli dokuz T L, internet fiyatı iki yüz otuz bir T L. Polosmart'ın Sonic yüz temizleme cihazı otuz dokuz T L. Beliva'nın midi fırını beş yüz yetmiş dokuz T L, internet fiyatı ise yedi yüz doksan dokuz T L. beş bıçaklı manuel doğrayıcı kırk dokuz doksan beş, plastik organizer çeşitleri dokuz doksan beş, desenli kesme tahtası on dokuz doksan beş, servis gereçleri on dört doksan beş, Brita Aluna Cool filtreli sürahi iki nokta dört litre yüz kırk beş, lisanslı cam kupa dokuz doksan beş, e, Brita Aluna X L fil-, filtreli sürahi üç buçuk litre yüz altmış beş, Brita Maxtra yedek filtreli ikili doksan dokuz doksan beş, Termisil kupa iki yüz yirmi litre yirmi dört doksan beş, Paşabahçe plastik kapaklı yuvarlak borcam altmış beş T L, internet fiyatı kırk dokuz T L, internette daha ucuz. Yuvarlak mikrodalga tencere üçlü otuz dokuz doksan beş, lav kahve yanı bardağı yüz elli cc yedi doksan beş, lav çay seti on iki parça altmış dokuz doksan beş, toka çeşitleri beş doksan beş, Güral porselen tekli porselen ürünler on dört doksan beş, Sinbo French Press otuz dört doksan beş, Tulu porselen kase çeşitleri on iki doksan beş, Luminarc temperli oval fırın kabı otuz yedi buçuk, Tulu porselen fincan takımı on iki parça yüz kırk dokuz doksan beş, Lila örme pileli hazır perde yüz yetmiş dokuz, Silk and Blue bayan basic tişört otuz dokuz doksan beş, Bay bayan baskılı tişört kırk dört doksan beş, Piranha iki gigabayt RAM, otuz iki gigabayt hafızalı tablet dokuz yüz kırk dokuz T L, Silk and Blue by Basic tişört otuz dokuz doksan beş, Bluetooth hoparlörlü R G B L E D ampul altmış dokuz doksan beş, Silk and Blue Bayan simli görünmez çorap yedi doksan beş, Bay Bayan Bay baskılı dış giyim atlet otuz dokuz doksan beş, Pirana kulak içi kulaklık on dokuz doksan beş, Pirana kablosuz klavye artı mouse seti yüz altmış dokuz, GoSmart T V S Bluetooth kulaklık seksen dokuz doksan beş, Silen'in tuvalet kağıdı otuz ikilisi yetmiş dokuz doksan, Silen kağıt havlu on ikili kırk dokuz doksan, Molfix çocuk bezi çeşitleri yüz yetmiş dokuz doksan, Molfix ıslak havlu iki çarpı altmış adet yirmi dört doksan, Scotch Brite sünger bez üçlü dokuz doksan, Yetiş sıvı sabun çeşitleri dört litre otuz dört doksan, Yetiş yumut-, Yetiş yumuşatıcı çeşitleri dört litre otuz dört doksan, Dermokil el ayak maskesi on dört doksan beş, Price oda kolonyası beş yüz mililitre yirmi bir doksan, Lady Bella simli vücut spreyi yüz elli mililitre on yedi doksan beş, Hyper Hypo Ultra çamaşır suyu yedi yüz elli mililitre dokuz doksan beş, Bioblast şekillendirici saç kremi iki yüz elli mililitre yirmi iki doksan beş, Bioblast saç kremi iki yüz elli mililitre yirmi iki doksan beş, Bioblast sıvı saç kremi iki yüz mililitre yirmi iki doksan beş, Fisko Birlik Fiskat yer fıstıklı bar krokan dört çarpı otuz gram altı kırk beş, Dippo Sürpriz Kornet çikolata yirmi beş gram dört yetmiş, U Pops Maxi sakızlı şeker beş buçuk, Ruffles orijinal patates cipsi on üç buçuk, Misket çikolata kaplı jeli draje on iki doksan beş, Doritos Tako baharatlı mısır cipsi on üç buçuk, Bif harika karamel çikolata bar iki yetmiş beş, L C sütlü çikolata lollipop üç yirmi beş, Lay's klasik patates cipsi on üç buçuk. Banvit dondurulmuş piliç paket otuz altı doksan, Lezita dondurulmuş piliç kıyma dört yüz gram yirmi yedi doksan beş, Tek süt yarım yağlı süt bir litre on iki doksan, Sıra harç çiğ köfte set yüz otuz beş gram altı doksan, Kuşadası eski kaşar üç yüz gram kırk altı doksan beş, Dukaş kırma yeşil zeytin beş X taş bin gram kırk dört doksan beş, Öncü nar ekşisi sos üç yüz otuz gram on dört doksan beş, Burcu karışık salça altı yüz gram yirmi dokuz doksan, Nutmaster parçacıklı yer fıstığı ezmesi altı yüz gram yirmi dört doksan beş, Danone Hüper çikolata puding yetmiş gram altı buçuk, Nutmaster sütlü fındık kreması beş yüz gram yirmi iki doksan beş, Nutmaster kakaolu fındık kreması yedi yüz yirmi gram yirmi yedi doksan beş, Bifa aromalı mini kek çeşitleri on bir doksan beş, Bifa Keks rulo kremalı kek çeşitleri iki doksan beş, Tippo kremalı kornet gofret bir yetmiş beş, Burçak tuzlu bisküvi çeşitleri dört doksan beş, Eti Burçak yulaflı bisküvi beş doksan beş, Nari Ice Tea aromalı toz içecek çeşitleri dört doksan beş, Ülker çizi peynirli kraker dörtlüsü on iki doksan beş, Eti Topkapı kek çilekli iki yirmi beş, Pretis figürlü kraker iki yüz yirmi yedi gram altı doksan beş, Ülker dokuz kat kremalı gofret çeşitleri iki kırk beş, Sarıyer şekersiz gazozu altılısı on dört buçuk, Jus şeftali aromalı soğuk çay beş yüz mililitre beş yetmiş beş, Jus şeftali aromalı soğuk çay iki yüz elli mililitre üç yirmi beş, Sarıyer şekersiz gazlı çay çeşitleri altılısı on dört buçuk, Akmina maden suyu çeşitleri bir litresi yedi doksan beş, Tamek meyveli vişne içeceği bir litre on iki doksan beş. Tamek meyve nektarı çeşitleri iki yüz mililitre üç doksan beş. Pınar tam yağlı süzme peyniri yedi yüz elli gram kırk dokuz doksan beş. Pınar tam yağlı kahvaltı keyfi tam yağlı tost peyniri yetmiş dört doksan. Pınar süt bir litre on beş doksan beş. Pınar labne yedi yüz elli gram elli dokuz doksan beş. Pınar süt krem yüz altmış gram on altı doksan beş. Pınar protein vanilya aromalı laktozsuz süt on beş kırk beş. Pınar organik süt bir litre on dokuz doksan beş. Pınar latte art tam yağlı barista süt bir litre on dokuz doksan beş. Pınar krema iki yüz mililitre on altı doksan beş. Protein sütü yine on beş kırk beş. Pınar laktozsuz süt iki yüz mililitre beş buçuk. Evet arkadaşlar, bu A yüz birin bir Eylül ile altı Eylül arası geçerli kataloğuydu. A yüz bire gelmesini istediğiniz ürünler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.